Sultan Abdülhamid'e atılan çok büyük bir iftira var. Güya Abdülhamid donanmayı sırf darbe korkusundan dolayı çürütmüş. Ancak böyle bir durum yok. Abdülhamid'den öncesine gidelim. Tahta geçen Sultan Abdülaziz, büyük donanma idealiyle yanıp tutuşan bir padişahtı. Dolayısıyla bu idealini gerçekleştirmek ve büyük fetihler yapmak için Avrupa'nın en modern gemilerini satın alıp kendi ülkesinde de montaj yoluyla çok güçlü zırhlar inşa ettirerek dünyanın en güçlü üçüncü donanmasını kurmuştu. Ancak hesap edilemeyen nokta donanmanın periyodik bakımının geminin kendi fiyatından daha maliyetli olduğuydu. Ayrıca bu devasa donanma Osmanlı'nın savaş stratejilerine göre değil, sadece güçlü gemileri toplamak üzerine kurulmuştu. Bu gemiler alınırken devlet inanılmaz büyük bir borca girmiş ve Osmanlı ekonomisi resmen çöküşünü ilan etmişti. Tahta geçtiniz, elinizde dünyanın en büyük üçüncü donanması var ve ülkenin ekonomisi çökmüş durumda. Siz böyle bir durumda ne yapardınız? Ekonomiyi düzeltmeye çalışırdınız. Dolayısıyla Abdülhamid'in aslında yapabileceği pek de bir şey yoktu. Eğer bu videoya on bin beğeni gelirse olayları daha detaylı anlattığım uzun bir video paylaşacağım. Gerçekleri öğrenmek için kanalıma abone olmayı unutma.